Aman be Halil. Dolap beygiri gibisin. Başımı döndürdün. Otur şuraya. Gel. Al hadi. Bir fırt çek. Rahatla aslanım. Kız yavaş. Üzüntünden neredeyse kanser olacaksın. Avukat parayı veriyor. Sen de o katırlardan kurtuluyorsun. Daha ne tasa ediyorsun?
Kızım her şey bitti be. Mezarı açtırıyor avukat, anlamıyor musun?
Ay herhalde anlıyorum. Ne yapalım?
Bütün hayallerim çöpe gitti. Bu boktan mahallede, o boktan evde ömrümün sonuna kadar çürüyeceğim be. Güya Semiha'yı okutacaktım. Kız da zaten elden gidiyor. Ulan ne talihsiz adammışım be. Ah avukat, ah! Dar ağacında sallandırdı beni. Şimdi de karşıma geçmiş, keyifle seyrediyor beni.
O da ne kıl herifmiş be. İşi gücü bırakmış. Senle uğraşıyor.
Uğraşır. Uğraşır çünkü herifin tek derdi benim. Mahvetti beni, bitirdi. Ne yapacağım ben şimdi? Ey Allah'ım. Ey büyük Allah'ım. Gelen Halil'e vuruyor, giden Halil'e vuruyor. Bari sen acı Allah'ım. Of! Of!
Of. Benim de asabım bozuldu. Sana diyorum ama yirmi beş milyarı gözünü kırpmadan veriyorsa o gavur avukat, senin kızda acayip para var demek ki.
Ne sandın be? O para çerez. Bu oda dolusu, hatta bu ev dolusu parası var Lamia'nın.
Ay vallahi sus, sinirlerim bozuluyor konuştukça. Para bağıra bağıra gitti desene. Hmm. Halil. Halil. Halil.
Ne bağırıyorsun be? Halil Halil, ne var?
Ay bu işin bir çaresi yok mu Halil?
Var! Bir tabanca alacaksın eline. Lamia'ya, avukata, Celal'e sıkacaksın. Ta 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 ta! Tarayacaksın hepsini.
Öyle demedim koçum. Yani mezardan adamın ölüsünü çıkartacaklar değil mi?
Dirisi olmadığına göre tabii ölüsünü. Sen benimle kafam buluyorsun be.
Ay sinirlenme aslanım. Adamın kemikleri kalmıştır şimdiye kadar değil mi?
He, para bu kızım. Eğer çok paran varsa mezarda bile rahat vermezler insana.
Doğru vallahi. Adamın kemiklerinden mi bulacaklar Lamia'nın kızı olduğunu?
Öyleymiş. Eski köye yeni adet işte. O doktorların işi gücü yok, böyle boktan işlerle uğraşıyorlar.
Bana bak, ne diyeceğim. Ya adamın kemikleri mezardan çıkmazsa ne olur?
Olur mu öyle şey? Nereye gider kemikler be?
Biz kaçıralım oğlum.
Ne? Kaçıralım mı?
Tabii.
Kemikleri.
Televizyonlarda seyretmiyor musun neler oluyor? Adamın cesedini bulamazlarsa nasıl ispatlayacaklar? Sen de Lamia'nın babası olarak kalırsın.
Aferin be Fidan. Ne beyin var sende. Ölüyü bulamasınlar, gelsinler beni içeri tıksınlar, öyle mi?
Aa, sen ne diyorsun be? Yardım edelim dedik. Mezardan başka ölü çıksa ne olur Halil?
İyi. Söyleyelim mezarcıya, değiştirsin. Sende de hiç akıl yok be. Eksik yetek değil misiniz? Al birini vur öbürüne.
Mezarcı değil, biz değiştirelim diyorum koçum. Ölü ölüdür, kim ne anlayacak? Hem kemiklerden mi tanıyacaklar Lamia'nın babası olduğunu? Seni de suçlayamazlar.
Ha. Ha, dur ya. Yok, olur mu böyle şey? Yok ya. Yok günah, böyle bir şey yapılmaz.
Asıl giden paralara günah aslanım. Mezardan çıkan kemikler Lamia'nın babasına ait olmadığı için de ortalık karışır.
Allah'a karışır.
Ya.
Arap saçına döner. Avukat da çıldırır. Helal kız. Doğru buldun. Aferin sana. Akıllı kızsın be. Gel bakayım öpeyim. Hmm, bir de öbür taraftan. Hmm. Mezarlık işinde Celal Ağa'ya hallettiririz.
Olur mu hiç? O ve itleri sonra mirasa ortak olurlar. O gebeş parasını alsın defolsun.
Yani biz mi yapacağız?
Niye yapmayalım aslanım?
Yani yapar mıyız?
Evelallah yaparız koçum.
Tabii yaparız be. Tabii yaparız. Tabii yaparız. Giren de Celal'e, çıkan da avukata. Aslan fidanım beni. Akıllı fidanım. Görsünler bakalım Halil'in kim olduğunu.